Otlarımızı karıştırıyoruz.
Şimdi otlarımızı karıştırdık.
Kuru kuru
Koyunlarımızı vereceğiz. Kuru yoncuk attık biraz içini. Şimdi toparlıyoruz, karıştırdık. Biz arkadaşlar biz bu yoncaya sadece maliyet iyi olsun, fazla kerimiz olsun, biraz da bu ortamda biraz her şey pahalı olduğu için eşimin yaptığı makineyle karıyoruz. Biraz daha ucuzu getiriyoruz.
Doğru.
Biraz daha çoğalıyoruz. Hem doğal besliyoruz, kendi kurbanlıklarımızı böyle yetiştiriyoruz. Şimdi yaptığımız karma işine koyunlarımızı vereceğiz. Siz de bunu seyredeceksiniz. Biraz sonra koyunlarımızı verirken siz bunları izleyeceksiniz. Hem doğal ortamda hem doğal koyunlarımızdan. Gelin gari bir sizden çekelim arkadaşlar. Allah benim çocuğuma. Kızlam benim bunlar, kızlam. Prenseslem, meleklem. Arkadaşlar.
Özel altlarımızı sürüyoruz.
Arkadaşlar bakın benim meleklerime. Şunların güzelliğine bakın. Bunlar benim yaşamı sebebim. Nefes aldığım organım, beni dünyaya vesile, bunları değişmem ben. Şunları bakın. Bunların hepsi gebe kuzulacak. Biz bundan kuzularını kurbanlığa yetiştiriyoruz. Hepsi kurbanda doğal doğal müşterilerimizi veriyoruz. Herkes bizden çok memnun. Şşt, gel kız buraya gel. Nereye gidiyorsun sen? Bunların hepsinin yeri değeri var. Koçumuz var. Kendi koçumuzdan kendi kuzularımızı yetiştiriyoruz. Gidiyoruz. Altlarını temizliyoruz. Asla altları bilen pis olmaz. Süpürüyoruz her gün. Her gün sağıyorum ben bunlara. Kuzuladıktan sonra baharın. Ondan sonra sütlerini yoğurt ediyorum. Peynir ediyorum. Müşterilerimizi sunuyorum. Oğlum, oğlum benim torunum gelmiş beni ziyareti bugün. Benim torunum da öğrenecek bu işe. Ben yörük kızıyım. Benim torunum da yörük torunu. Eşimle her gün altlarını atıyoruz biz bunun arkadaşlar. O temizliyor, ben süpürüyorum. Oğlum gel. Gel çocuğum. Arkadaşlar her gün biz bunu temizliyoruz ki koyunlarımız hijyen olsun, temiz olsun. Altları temiz olsun. Gel oğlum.
Su çocuğum, toz olma anneanne. Ay, annenle toz olma sen, toz olma çocuğum. Sen de mi süt içeceksin annenle oğlum?
Dur çocuğum.
Allah, Allah, Allah benim çocuğuma.
Dedem, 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 dedem.
Benim çocuğum koyunların altlarını temizliyormuş. Allah, o da mı gösterecekmiş koyunlarımızı temizlediğimizi? Göstersin benim oğlum. Göstersin benim çocuğum. Allah benim oğlum.